Merhabalar, hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim sevgili dinleyicilerim. Sizlerle bugün Borsa İstanbul'a ek olarak bir de Tera'lara bakacağız. Diğer kanallar gibi borsa düşerken ya da Tera hisseleri düşerken Tera hisseleri öldü mü, bitti mi, çaktılar mı bilmem ne gibi akıl dışı yorumlardan ziyade teknik analiz yorumlarımı burada sizlere aktarmış olacağım. Başlıkta iki defa bugüne kadar yanlış hatırlamıyorsam Tera'yı kullandım. Yani sizin izlemenize ihtiyacım yok. Bunu bilmenizi istiyorum. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bu kesinlikle ego vesaire değil. Teknik analize inanmıyorsanız, Tera aldı mı zaten götürüyor, teknik analiz bu hissede işe yaramaz diyorsanız Borsa ve Teralar isimli bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Bu videodan önce dilerseniz onu izleyip daha sonra geri gelebilirsiniz. Hangi bölgelerde hangi uyarılar yapılmış, hangi bölgeler işaret edilmiş, hangi bölgelerden potansiyel tepki almasını bekliyorum denilmiş. Dilerseniz orada izleyebilirsiniz. Gelin şimdi Bismillah diyelim, her zaman olduğu gibi videomuza başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'da 13.891 bölgesinde nötr bir kapanışı yapmış bulunmaktayız. Aracı kurum işlem hacimlerimize baktığımızda Tera ilk sırada gelmekteydi. TEP ve Alnus gelmekteydi ikinci ve üçüncü sırada. Satanlara baktığımızda ise İş, Ak ve Global gelmekteydi. Bank of America gün içerisinde ciddi satışlar yapmışken 687 milyonluk yaklaşık olarak 700 milyon liralık bir satışla günü kapatmış bulunmakta. Yine toparladı, yine alış yaptı, bilginiz olsun. İşin aldıklarına bakmak istiyorum. Tüpraş, Akbank sattıkları Koç Holding ve Ziraat'ın bir fonu. Alanlarda Tera var demiştik. Siz sorduğunuz için bakmak istiyorum. Tera, Tera, Tehol, Terahol, Turkcell ve Peker almış. Akbank ve Türk Hava Yolları'nı sattığını görmekteyiz. Sıcaklık haritasına baktığımızda zaten bugün genele yayılan bir aslında düşüş vardı endeksimizde. Çünkü yaklaşık olarak 40-42 hisse yeşil kapatırken geri kalan 60 hisse ise kırmızı olarak kapattı. Yükselenlere baktığımızda Tekfen, Kiler Holding ki Kiler Holding'in piyasa değeri 1 trilyon liraya ulaştı ve Aselsan'dan sonra ikinci sırada geldi. Piyasa değeri 1 trilyona ulaşan ikinci şirket oldu. Green Türk Holding, Zoren, Gesan, Astor, Oba Makarnacılık, Enerjisa, Destek Factoring, Mia Teknoloji, Gübre Fabrikaları, Enerya hisseleri yükselen hisseler, düşenlerde Cante. Ya Cante, ben bu arada Cante demişken buna bakmak istiyorum. Benim Cante'ye yorumum var mı? Var. Ben Cante'ye bakın aylardır hatta yıllardır kepaze Cante derim. Neden? Eskiden yaptığı işleri çok fazla beğenmiyordum. Yani biraz aslında diğer enerji şirketlerinin böyle fütürist yapılarından ve teknolojilerinden aslında geri geliyordu. Fakat teknik olarak baktığımızda bunu destekler nitelikte bir durum var mı? Var. Neden? Çünkü 2.41 bölgesi çok kuvvetli bir direnç bölgesiydi. Hatta haftalık bazda bakarsak Gayet de karşımıza çıkan bir bölgeydi. 2.41 bölgesi daha önce geçilemeyen, 2023'ten beri geçilemeyen, hatta 2023'ün Mart'ından beri geçilemeyen bir bölgeydi. Bu bölge geçilirse şayet pozisyon belki denenebilir ve önü biraz daha kuvvetlenebilir. Trendin biraz daha güç artışı beklenebilir. Fakat bu bölge geçilmeden ve yükseliş yönlü ataklar hacimli bir şekilde bu bölge üstünü kapanmadan benim bir beklentim yok. Bir de bu hisseyi herkes yazıyor, herkes konuşuyor, herkes söylüyor ve çok konuşulan hissenin ben gittiğini daha görmedim. Yani az bir şey gitse bile tepki yükseliş oluyor. Bedellisi geldi, rüçhanlar geç. Dün %50 yükseldi yanlış hatırlamıyorsam. Ve bugün eksi 15 kapattı. Yanlış görmediysem. En son kapanışına bakamadım ama gün içerisinde bakmıştım. Hisse senedi 1.88'de. Haftalık kapanışlar 2 üstünde olursa 2.41'e kadar bir atak gelebilir. Haftalık kapanışlar 2 üstünde olursa. Fakat majör anlamda bir trendten bahsetmek için ise 2.43, 2.45 üstü kapanış bence hoş. Şimdilik bir destek bölgesinde tepki aldığı hoş gözükmekte. Fakat burada net bir trendten bahsetmek mümkün değil. Bilginiz olsun. Benim yorumlarım bunlar. 1.64 aşağısında da kapanış yaparsa da kısa vadeli görüntüde bir bozulma olacaktır. Yani bu iki bölgeyi şu an için takip etmenizde fayda var. Şimdilik bir problem gözükmüyor ama yani desteği 1.70, 1.65 bölgesinden tepki aldığını görmekteyiz. Buna da kısaca değinmek istedim. Efor, TSKB, Yapı Kredi, ODAŞ, Genilaç, Gülermak, Eczacıbaşı İlaç, Ral Yatırım Holding, Sahol, Tesipor hisseleri düşen hisselerde. Grafiğimize gelmeden önce ben haberlere kısaca bakmak istiyorum. Bir tane çok önemli haber vardı. Türkiye ve Suudi Arabistan Türkiye'den 2000 megawatt kapasiteli, umarım bu megawatt diye okunuyordur, kapasiteli güneş enerjisi santrallerinin inşası için anlaşmalar başlandı, imzalandı. Suudi Arabistan enerji devi Acwa ile 2 milyar dolarlık yatırım yapılacak. 2 milyar dolarlık bir yatırım yapacak. Bu şirket enerji devi Bloomberg'un haberine göre bu haberi haber kanalında sizlerle paylaştım. Yorumlar kısmındaki linkten tıklayarak katılabilirsiniz. Borsadaki bütün haberleri görmüş olursunuz. Bilginiz olsun. Borsa İstanbul'da teknik olarak bakmamız gerekirse benim bir beklentim vardı. Benim beklentim sağlıklı olan, daha doğrusu 13.200 bölgelerine temas etmemizi. Neden? Endeksimiz yükseliyor fakat şu hareketler hiç sağlıklı hareketler değil. Bakın bunu ufacık bir teknik analiz bilgisi olan bile bilir. Hangi analizlerden bahsediyorum? Hangi bölgelerden bahsediyorum? Bakın. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Endeks gidiyor tamam da hiç sağlıklı gitmiyor. Şimdi bakın bu bölge bizlerin artık direnç bölgesiymiş değil mi? Bu direnç bölgesi. Direnç bölgesi kırıldıktan sonra ve ATH yaptıktan sonra, all time high yaptıktan sonra, zirve kırdıktan sonra, zirve tazeledikten sonra Şu hareket hoş bir hareket değil. Zirve tazelendikten sonra bizler orada neye bakarız? Hacme bakarız. Bizler orada neye bakarız? Mum grafiklerine bakarız. Fakat burada mumlar bir kez deneniyor, iki kez deneniyor ve muhtemelen burada da bir şu bölgelerde bir negatif uyumsuzluk da var. Yani sağlıklı bir görüntümüz yok. Ha gidiyor mu? Gidiyor. Ben dün de söyledim. Dünden önce de söyledim sizlere. Aselsan alırlar. İki tane banka alırlar. Endeksi 20 binde yaparlar. Bunu gördük. 11 bin rallisinde bizler adam akıllı para kazanabildik mi? Kazanamadık. Neden kazanamadık? Bankalarla endeksi götürdüler. Ha düştü, ondan sonra yan tahtalarla kazandık elbette ama bu yapılabilir yani 15.000'den yarın mesela 17.000'e de götürebilirler. Bu önemli değil. Endeksimizin görüntüsü sağlıklı. Bir düzeltmeye ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Fakat düzeltme gelmiyor. 2-3 gündür söylüyorum. 2-3 gündür de gelmiyor. Hala yatayda seyrediyoruz. Bir düzeltme gelse çok iyi olacak. Neden? Para çıkışları gözlenmeyecek aslında. Paranın değişimi gözlenecek bana kalırsa. İşte Aselsan'dan işte örnek veriyorum çıkan para Koç'a bilmem neye girecek. Oradan çıkan para buraya girecek. Yani yan tahtalara girsin girmesin önemli değil. BIST 30 içerisinde el değiştirilirse ve bu sağlıklı bir şekilde olursa diğer tahtalara da yarar. Ben bunu savunuyorum ve şu yükselişin sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Yani şuradaki zirve bölgesindeki hareketlerin sağlıklı olmadığını düşünüyorum. En yakın destek bölgemiz 13.700 bölgesi. 13.700 üstü sıkıntı gözükmüyor açıkçası, bilginiz olsun. Ve bir alt destek bölgesi 13.451 bölgesi. Zirve bölgemiz ise artık 14.000 bölgesi. Hem psikolojik hem de fiziksel direnç bölgemiz olarak gözükmekte. Ben hisse senetlerine bakmak istiyorum. BIST 30 tarafından Ereğli tarafı yükselişlerine devam etmekte. Ki sizlerle paylaştığım bölge 24-25 bölgelerdi. Şurada bir double bottom formasyonu yapmıştı ve boyun çizgisi yukarı yönlü kırılmıştı. Güzel olduğunu her videoda dile getirmiştim ki yanıltmadı da. Direnç bölgesi var mı? 29.70 29.79 bölgesi gözükmekte. Bakın şuradaki bir arz bölgesi, bilginiz olsun. Bu bölge takip edilebilir. Bu bölge üstü kalırsa da haftalık kapanışlar olursa da sıkıntının olmadığını söyleyebiliriz. Türk Hava Yolları'nı 2 gün önce sizlerle paylaştım ve hacim, mum ve grafik olarak, trend olarak desteklediğini söylemiştim. Ertesi gün %4-4,5 yaptı. Bugün de %0,55 pozitif kapatmış. Gördüğünüz üzere hacimler hala kuvvetli. Bugün bir azalma var fakat 20-21 milyar üstü hacim Türk Hava Yolları için yeterli ve mumlara göre de şu an için bir problem olduğu gözükmüyor. Ve 300 bölgesi artık 298'de bizim stop bölgemiz. Artık onu 300'e taşımalıyız ki artık stopu yükseltip de riski de azaltmış olalım ve burada da trendimizi sürmeye devam edelim bana kalırsa. Yukarı yönlü ataklar muhtemelen devam edecektir. Benim orta vade hedefim zirve bölgesinde kırması açıkçası. Çünkü gerçekten ucuz kaldı. Yani bütün şirketler gitti. Türk Hava Yolları kaldı. BIST 30 tarafından bahsediyorum. İşte Petkim falan da kaldı. Petkim yani bildiğimiz Petkim. Diğer bir şirket Burada TRALT'ye bakabiliriz. TRALT'de bakın sizlere bir trend çizmiştim. Ne demiştim? Bu arada ben demiştim demeyi hiç sevmem ama ağzımdan öyle çıkıyor yanlışlıkla. 53.88 bölgesi aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda vardır diye bir yorum yapmıştım. Ve bu bölge aşağı yönlü kırıldı. Ons altının geri çekilmesiyle trend desteğine geldi ki bu trend desteği önceki videolarda da bahsettiğim trend desteği 47,24 bölgesi trend desteği, ayrıca bir talep bölgesi neresi derseniz bakın burası artık bu hisse senedinde talep bölgesi olarak gözükmekte. Bu bölge üstü kaldığı müddetçe problem gözükmüyor. Yani 47.300 üstü problem gözükmüyor hisse senedinden. Buradan muhtemelen bir tepki alması da beklenebilir. 47-47.300 bölgesi üstünde haftalık kapanışta bir sıkıntı yok. Fakat altında bir kapanış yaparsa da biraz daha geri çekilmeler gelebilir. Nereye kadar? Burada 43 bölgelerine kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bilginiz olsun. Diğer bir hisseye de bakmak istiyorum. Sahol tarafında yükselişler devam ediyor ve zirve bölgesi denendi. Zirve bölgesi ne yakın bir bölgede kapanış yaptı. Bana kalırsa 105 bölgesi hatta 104.90'lar üstü bana göre problem yok. Çünkü o bölge artık kırıldı. Orta vadede 115 bölgesi, 116 bölgesi de potansiyel hedef. 104 aşağısına kırılırsa bir sıkıntı meydana gelebilir ve 100 desteğini takip edeceğiz o bölgede. Turkcell tarafı 122 hedefine doğru gitmekte. Astor Turizm bugün yükseldi çünkü enerji şirketleri yükseldi. Direnç bölgesi 170 bölgesi ve 150-155 bölgesi ise destek bölgesi. Bu bölge üstü bana göre güvenli. Cante tarafına, özür diliyorum, Peker Gayrimenkul'den başlayalım ve Teralara bir yorum yapmak istiyorum. Bu bölge, bakın günlük grafikte bakmak istiyorum çünkü çok daha sağlıklı bir görüntü ortaya çıkacaktır. Bir önceki videoda şu bölgeye dikkat çektiğimi hatırlarsanız ki kanalda aratanlar da o videoyu bulabilirler. 14.16, 14,16 bölgesi desteğinden bahsettim sizlere. Bu bölge üstünde bir sıkıntı olmayacağını fakat aşağı yönü kırılırsa diğer tera şirketleri gibi düşüşe imza atabileceğini sizlerle paylaştım. 14.16'dan beri negatifim bu hissede ve şu an baktığımızda ise artık 10 psikolojik destek ve fiziksel destek bölgesi. Bir ayı tuzağı. Bakın aşağı yönlü kırılım gelmiş, tekrardan üstüne kapanış yapmış. Ne yapmış burada oyun planı kuran oyun kurucu ne yapmış? Aşağı yönlü kırıp teknikçileri dökmüş. Bakın 10 bölgesi aşağı yönlü kırıldı diye insanların algısını yönetip oradan satanların malını muhtemelen almış, dökmüş. Daha sonra teknik analize göre ya da price action'a göre, fiyat hareketliliğine göre trade edenleri dökmüş. Daha sonra üstünde kapanış yapmış ve haftalık kapanışta üstünde gelmiş. Yani burası boş bir yer değil. 9.94 bölgesi üstü tepki beklenebilir. Ne zaman beklenebilir? Benim de fraktallara olan bir inancım var. Yani döngülere olan bir inancım var. İşte kripto tarafında döngüler çalışır, Bitcoin tarafında döngüler çalışır. Borsa İstanbul'da döngüler çalışır. Nedir bu fraktallar? İşte endeksin düşeceği vakiti bizler ihlasların yükselmesinden anlarız gibi. Yani döngüler genellikle çalışır arkadaşlar. Ya da işte belli başlı hisseler düşerken endeks genellikle yükselir gibi. Ya da işte yaz sezonunda belli başlı hisseler yükselir. Yani dönemsel hareketliliklerdir. Bu yüzden de ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Tera hisseleri endeks yükselmeye başladığında düşüyor. Düşmeye başladığında ya da yatay giderken genellikle yükseliyor. Çünkü bunun bir döngüsü oluştu artık bana göre. Çünkü endeks düşerken hisse senetlerinden işte çıkış yapanlar vesaire tekrardan Tera'ya hücum ediyor. Benim gördüğüm bu. Şimdi burada baktığımızda da endeks eğer bir düzeltme yaparsa Peker Gayrimenkul'e, işte Tera Holding'e, Tehol'e bilmem neye bir para girişi gözlenebilir ve tepki beklenebilir. Ve teknik olarak baktığımızda da burada henüz bir vakti olduğunu görmekteyiz. Yani 1, 2, 3, 3, 4 mum sonra yön tayin etmeye çalışacak Peker Gayrimenkul. Neden? Çünkü bakın burası şu bölge artık bir tane mum gelmiş, gelecek. İki tane günlük kapanışta mum gelecek ve üç tane mum gelecek. Daha sonra burası sıkışacak. Sıkışmadan sonra bir yön tayin etmesi gerekecek. Ya yukarı gidecek ya aşağı gidecek. Fakat iyi, güzel potansiyel destek bölgesinde olduğundan dolayı muhtemelen yukarı yönlü kırılım gelebilir. Benim düşüncem bu şekilde. Şimdi gelelim Tehol tarafına. Tehol tarafı gerçekten yani şu düşüş iğrenç bir düşüş. Yani kimsenin istemeyeceği bir düşüş. Kimsenin yakalanmak istemeyeceği bir düşüş. Tepkilerle birlikte düşüş geldi. Taban bozdu. Tekrar taban kilitledi ki bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Fakat şimdi baktığımızda yine destek bölgesinde ya da destek bölgesine oldukça yakın olduğunu görmekteyiz. Neresi derseniz bakın geçmişte çalışan bölge 11,80 bölgesi potansiyel destek bölgesi olarak gözükmekte. Ayrıca şu an bulunduğu bölge de destek bölgesi. Nerede derseniz bakın. Şimdi bu hisse buradan neden tepki aldı? Bu hisse şu mumda bugün neden tepki aldı? Çünkü geçmişte burası bir destek bölgesiydi. Bakın bu mum likiditenin temizlendiği mum. Fitilleri görmektesiniz. Bakın şuradan bahsediyorum. Bu fitiller önemli fitiller. Yani gördüğünüz o fitiller boş şeyler değil. Likidite temizliği. Yani orada emirler olabilir, stoplar olabilir. Bunu patlatmış. Ya zararına ya da insanların işte nereye stop koyduysa bunu patlatmış. Uzun fitiller bunu anlatır. Yukarı doğru ataklara devam etmiş. Yükselirken de bunu yapmış. Yükselirken de yukarı yönlü stopları patlatmış ve hedeflerine doğru devam etmiş. Şimdi kısa vadeli destek bölgesinde mi? Evet, kısa vadeli destek bölgesinde. 12,81 bölgesi potansiyel olarak tepki bölgesi olarak gözükmekte. Bu bölge üstünde kaldığı müddetçe bir tepki beklenebilir.
Peki nereye kadar beklenebilir? Bunu kimse bilemez. Biliyorum diyen de yalan söylüyordur. Muhtemelen sizden nemalanacaktır. Peki mum grafikleri bizlere ne anlatıyor? Düşüş olurken artık mum grafikleri çok daha küçük hale gelmeye başlamış. Yani mevcut trendin yavaş yavaş sonuna gelindiğini bizlere göstermekte. Elbette kesin olmamakla birlikte mumların gövde boyları kısalmaya başlamış. Bakın burada ne kadar uzun gövdeler var görüyor musunuz? Ne kadar uzun fitiller var. Ne demek oluyor? Çok güçlü bir trend içerisinde ya da buradaki trendin gücünü görmektesiniz. Nereden anladık? Gövde boylarından. Mumların gövde boyları çok kalın. Çok dolgun. Hatta burada bir marubozu mum formasyonu da var. Bu marubozu mum formasyonu içi dolgun mumlardır. Ve mevcut trendin gücünü bizlere ifade eder. Yükseliş geldikten sonra işte burada 24'lerden 39-40'lara kadar geldikten sonra düşüşler gelmiş. Tekrardan bakın mumların kısaldığını görmekteyiz. Ayrıca bugün bir yeşil mum gelmiş. Buna ek olarak 24 saatlik hacim 1.7 milyar olmuş. Yani burada ufak da bir hacim de gelmiş. Bakın mum grafikleri düşerken hacim de düşüyormuş. Bakın her hacim bir öncekinden neredeyse daha düşükken bugün bu hacim yükselmiş ve son günleri, son bir hafta 10 günün en yüksek hacmini yapmış. Ve bu da bizlere gösteriyor ki 12.81 potansiyel olarak kesin olmamakla birlikte bir destek bölgesidir. Bilginiz olsun. Bunu da yorumlamış olduk. Terehol'e baktığımız zaman burada bilinçli olarak şu satışları görmektesiniz. Yani burada yüksekten aç, alttan kapa. Yüksekten aç, alttan kapa. Neden bunu yapıyor? Çünkü ilk başta açılışta gel gel yapıp gelene mal veriyor. Bakın. Brüt takası vesaire var mı bilmiyorum. O yüzden de olabilir belki. %5'lik mum bunların hepsi neredeyse. Bugün de ne kadar düşüş yapmış? Yani gördüğü açılış fiyatından %4'ten fazla düşüş yapmış. Bu mumlar bence hoş mumlar değil. Fakat hisse senedinde bir sıkışma var mı? Var. Nerede derseniz bakın bir trend oluşumu mevcut. Bir düşen trend oluşumu mevcut. Bir tane yükseliş mumuna bakar. Bir yükseliş mumu bu düşen trendi yukarı yöne kırabilirse ve 720 bölgesi üstü haftalık kapanış yapabilirse yine biraz tepki alması gerekebilir. Benim düşüncem bu şekilde. Peki destek bölgesinde mi? Evet, kısa vadeli destek bölgesinde. Nerede derseniz hemen şuradan ok işaretleyici alıyorum. Ve şuradaki gap bölgesiyle birlikte fitillerin olduğu bölge bizlerin destek bölgesi. Bakın sayısız temas gelmiş ve bugün de bu bölgeyi denemiş. 617 bölgesi üstü kısa vadeli bana göre güvenli bölge ve kısa vadeli tepki alabileceği bölge. Direkt Tera'ya bakıyoruz. Buraya baktığımızda şu bölge artık bizlerin Şu bölge artık bizlerin geçmişte de çalışan destek bölgesi ki 140 bölgesinin 155-157 bandıyla birlikte güvenli bölge ve potansiyel tepki bölgesi olduğunu sizlerle daha önce paylaşmıştım. Ve bu bölgeden tepkilerin geldiğini görmektesiniz. 224 bölgesi ise potansiyel direnç bölgesi. 224 bölgesi üstünde haftalık kapanış yapabilirse burada gelen hacimlere bakacağız artık. Hacimler de destekliyorsa biraz daha ataklar devam edebilir. 224 bölgesi kısa vadeli direnç bölgesi olarak gözüküyor. Peki kısa vadeli destek bölgesi neresi? 197 bölgesi. O da tam bu bölgelerden geçmekte. 197 bölgesi üstü kısa vadeli, yani güçlü ve trendin kuvvetli olabileceği bölge olarak karşımıza çıkmakta. Bilginiz olsun. ADS vesaire var ama onların durumları başka. Vişne Madencilik var, onun durumları başka. Sümer Varlık var, onun durumları başka. Ki Sümer Varlık yönetimini vesaireyi sizlere Shorts videoda da anlattım. Taban bozduktan sonra tavan kilitliyorsa, özür diliyorum. Taban bozduktan sonra tekrar taban kilitliyorsa muhtemelen mal dağıtılıyordur diye yorumlarımı yaptım. Onu yaptığımı 400 liralardaydı. Nereye geldiğini görmektesiniz. Bir de unutmadan Destek Factoring'e ben bakmak istiyorum. Destek Factoring benim yorumlarımın oldukça eş zamanlı, eş korelasyon halinde gitti. Yani yorumlarımın doğru çıktığını görmek mutlu etti. Neden derseniz çünkü bir önceki Tera videosunda sizlere diğer Tera hisselerinde çok büyük bir beklentim yok. Düşüşler belki devam edebilir. Fakat Destek Factoring'in hem bir statü şirketi olmasından dolayı hem de baba bir tahta olmasından dolayı TLY fonunu tutmak için, yani TLY fonunda bir nötralize edebilmesi için, orada bir baz etkisi yaratabilmesi için muhtemelen burayı alırlar diye bir yorum yapmıştım. Yaklaşık olarak 570-560 bölgesinde bu bölgelerdeyken ve 560 bölgelerindeyken yaptığım yorum 850'ye kadar ulaştı. Burada da dikkat edilmesi gereken bölge 930 ve 970 bandı. Bilginiz olsun, bu bölge muhtemelen denenecektir ve destek bölgesi ise 789 ve 800 bandı olarak değerlendirilebilir. Bilginiz olsun. Kıymetli arkadaşlarım, özellikle Tera yatırımcıları, umarım burada zarardaysanız zararınız kısa sürede çıkar. Sizleri seviyorum, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Burak Aktaş sevgilerini ve saygılarını sunar.